Sayın Maliye Bakanı unutmasın. Ben eski bir hesap uzmanıyım.
Ziya!
Uzun yıllar Maliye Bakanlığı'nda çalıştım. Devlet bütçesinden sonraki en büyük bütçeyi topladım.
Ziya!
Sayın Bakan'ın hiç maliye deneyimi yok, benim maliye deneyimim var.
Ziya!
O verginin nasıl toplandığını bilmez, ben nasıl toplandığını bilirim. O nasıl harcandığını bilmez, ben nasıl harcandığını bilirim.
Sus ulan! Şimdi ben seni öldüreceğim ha!
Okullarda başörtülü öğrencilerimiz var, kamuda çalışanlar var. Bu neden? Mesela ben şunu beklerdim. Keşke bu sorunu CHP çözseydi.
Ben çözdüm.
Vay yalancı vay.
Düzenbaz herif!
Diyelim ki beklediğiniz sonuçları alamadınız.
Alacağız.
Tamam.
İstanbul'u alacağız, Ankara'yı alacağız.
Aptala malum olur.
Çünkü ben her konuyu bilirim.
Bir insan ben her şeyi biliyorum diyorsa bilin ki o hiçbir şey bilmiyor.
Delidir, yakalayın. Deli.
Ben Türkiye'nin her noktasına giderim. Alnım açık giderim. Bu ülke için giderim.
Git ulan, hadi git.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Vatan uğrunda ölen varsa toprağa vatan, evet toprak.
Doğru dürüst çizgi çizmesini bile bilmiyor.
Fındığın %42'sini tek başına Şanlıurfa üretir. Çorum aynı zamanda ciddi ihracat yapan ülkedir.
Bir türlü beceremiyor.
Haksız yere içeride tutulan Demirtaş ve Kavala var. Benim vicdanım kabul etmiyor.
Senin vicdanın bozulmuş.
Osmanlı'nın parasını basacak bankası yok.
Bizi enayi yerine koydu ya. Allah Allah.
Sizlerin karşısına bir 28 Şubat mağduru olarak oturdum.
Mağdurum, çok mağdurum, mağdurum.
Eşimden az önce bir haber geldi. Bugün elektriğimizi kesmişler.
Ulan senin nefesini keserim ha!
Enerji temel bir insan hakkıdır. Ekmek gibidir.
Şimdi anlaşıldı on ekmeği kimin yediği.
Halkımın acısını yaşamak için şimdi karanlıkta oturacağım.
Her tuzak hıyar olursan sonun budur işte.
Geldi. Geldi.
Halkı kucaklamakla, halkın sorunlarına kilitlenmekle, sağlıklı ve tutarlı çözümler üretmekle bütün dünyaya örnek olacağız.
Mesela yani.
Bundan kim cesaret alıyor? Uyuşturucu baronları. Onlar da 5 kuruş vergi vermiyorlar.
Vallahi sende tahtayı sürecek akıl yok.
Allah nasip ederse başbakan olacağım.
Ve subhanallah! Ne olacak?
Güneydoğu Doğu'daki 6 ilde Şırnak'tı, Siirt'ti, Bitlis'ti, affeder Bitlis yok. Siirt'ti, 3 milyar dolarlık, 3 milyar dolarlık yatırım.
Kafaya bak! Koş!
Ya böyle bir Türkiye'yi siz ister misiniz? Ben istemem.
İstemezsen isteme.
Biz birbirimize emanetiz. Kol kola gireceğiz ve yürüyeceğiz. Bu memleket bize emanet.
Satar bu namus.
Neymiş? Gelince uçakları satacak. Vallahi de satacağım, billahi de satacağım.
Evimizi satayım. Biz ne oluyor? Bizi de satayım.
Bay Kemal olmak kolay değil.
E kolay.
Ya bana katılın, ya şimdi şu anda yolumdan çekilin.
Bu kadar parayla şey bile çekilmez.
Yine Türkiye bir darbe girişimiyle karşı karşıya kalsa gene giderim. Gene giderim.
Hadi git.
Elektriği bütün çiftçilere bedava vereceğiz. Bütün çiftçilere.
Aklı olan Şakir.
Helale mi ortak olacağız, harama mı ortak olacağız? Helale ortak olmayacağız. Harama ortak olacağız.
Ben? Yok ya, tövbeliyim.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında çiftçiye mazotu litresini 5 liradan vereceğiz. Çüş! Çüş!
Yapılacak. Yani projesi var burada. Neyse şimdi bulamıyorum ben çok.
Ulan bu buraya sepet gibi oturmaya mı geldi?
Ne bileyim ben.
Şu anda yani yaprakları çılgınca beni alkışlıyor bu ağaçların, haberiniz olsun.
Delidir, yakalayın! Deli!
Neyse, buradayız.
Ben de buradayım.
Lik isteme, helalleşme yolculuğuna çıkıyor.
Defol ulan!
Seçimlerden sonra geleceğiz. Seçimlerden sonra.
Gel buraya!
Canan cesurdur, Canan bizimdir.
Lan hayrını gör ha!
Vız gelir tırıs gider.
Vız vız tırıs.
Ben size söyleyeyim, tek cümle. Türkiye'de namuslu siyaset eksik. Bunu yapacağız.
Vallahi isteseniz de yapmayız.
Arkadaşlar, Kemal abimiz geliyor. Geliyor. Gittikçe yaklaşıyor, yaklaşıyor. Geldi.
Ya bana katılın, ya şimdi şu anda yolumdan çekilin.
Ne var? Ne oldu? Gulyabani.
Gulyabani yoktur.
Vardır.
Vardır. Korkacak bir şey yoktur. Korkma süt oğlan.
Korkmuyorum ama geliyor.
Geldi işte. Geldi.
Derdine koşmayı değiştirmeyeceğim. Tam aksine inadına koşacağım.
Koşun lan! Herkes koşsun! Herif gelmeden dükkanı toz edin ha!
Erenler'den niye kaçsın? Suçsuz değil ki.
Sen adam olmazsın.
Bu konuşmayı yaparken hissettiğim sorumluluktan dolayı biraz da kalbim kırık.
Kalbim kırık, senin yüzünden oldum hıçkırık.
Düzgün ve dürüst, düzgün ve dürüst olmaya çaba harcıyorum. Sizler gibi. O pahalı arabaların tamamını satacağım.
Satar bunu ama.
Diğer önemli bir projenin susuzlukla ilgili. İstanbul hiçbir zaman zaten susuz kalmadı. Yani sizin başka projeleriniz yok mu?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nce bu projeler devam ediyordu deniyor. Buyurun hocam siz o projeleri fazla.
Sevgili halkım, iyi akşamlar. Artık uyan, kaldır kafanı ve bize katıl.
Allah yazdıysa bozsun. Ay şimdi düşer bayılırım.
Allah korusun, olacak şey değil.
İkinci etaba, ikinci etapta da göreceksiniz, beyefendiyi aşağıya indireceğiz. Hep beraber yapacağız bunu.
Yok deve.
Yer çekimi var mı? Evet, yer çekimi var.
Bak sen!
Bilimsel olarak kanıtlanmış, evet, kalemi attığınız zaman yukarıya değil yere düşüyor zaten.
Vay canına!
Ve 23 Nisan 1923 Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı yürekten kutluyorum.
Bu ineğin kafasına vurdular galiba, saçmalıyor.